Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roma rakamları yapıyoruz kibrit çöpünden gördüğünüz gibi. Bir de EnTa T V kanalına hoş geldiniz her zaman için.
E,
Hoş.
arkadaşlar aslında bu bizim ödevimizdi ama biz sizlerle birlikte yapmak istedik.
Aynen. Aynen.
Şu an ama her gün ben iki üç video göndermeye çalışıyorum. Tabii gö
Aynen. Bir hafta yapamazsak bile diğer hafta bin tane göndeririz yani. Arkadaşlar o yüzden asla bizden ayrılmayın.
Arkadaşlar artık Arkadaşlar artık konumuza geçelim.
Abone olmayı da unutmayın hemen.
Kibrit çöplerinden Roman rakamları lemon, lemon, ne ya? Lemon, lemon, roman. Bir tane de İngilizceyi de karıştırıyoruz.
Roman, Roman.
Aslan falan diyoruz. Leon, leon. Yaman, yoman. Bu ne ya? Yoman, roman diyorum.
Talha.
Yani kitap okuyoruz sanki roman okuyoruz.
<laughs> Roman, Roman.
Roman.
Allah, romanmış.
Roman rakamları yapıyoruz. Roman rakamları eskiden çok önceden kullanılan sayı.
Aynen, kitaplarda okursunuz kesinlikle.
Romanlar kullanıyor.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Fırça da süreceğiz.
Ona ilk defa yapıyorum böyle bir şey.
İşte bu ne ya? Ne zormuş. Ne zormuş.
Arka.
Öğretmenin böyle bir şey verdiğine şaşırdım.
Aynen ben de. Aslında bizim ödev zor, aslında bizim öğretmen zor ödev vermez. İlk defa veriyor galiba.
Allah! Bildiğin elim yapış yapış oldu.
Hemen
Nasıl bir bir de yap.
en çok sevdiğim söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bir de roman rakamları çok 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 eski rakamlardır.
Zor. Aynen, unutmayın.
Bunu bilmeniz çok önemli.
En çok saatlerde görürsünüz. Bunu unutmayın. Saat. Saat. Acaba yanar mı? Kutusunda yakıyoruz.
Ya üçü ikiye dönüştürmüşüm. Nasıl bir yazı? Ama bunlar çöp. Kibrit çöpü.
Kibrit çöpü, kibrit. Kibrit değil.
Ama
Karıştırmıyorum kibrit çöpü. Kibrit.
bu daha cici. Bu daha güzel. Çiçek, bici, cici, güzel, kötü.
O cici bici.
Böyle Evet. Anne bu Aa, elime yapıştı on saat. Salla salla salla. Anneciğim de. Anneciğim. Şakaladım. Şakaladım ki. Yapıştırıcı bitti. Son yapıştırıcı. Hey.
Sonunda. Hey, elimde yapış yapış oldu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir çalışmamızın da sonuna geldik.
Yani.
Çok güzel oldu.
Aynen çok güzel oldu.
Şimdi bunları boyayacağız.
Evet.
Boya.
Boya.
Boya. Tabii arkadaşlar bu kısa sürecek. O yüzden zaten videomuz bu yalarda bitiyor arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar bu arada
Video çekmeyi çok seviyorum. Arkadaşlar yeni yeni başladı. Ne?
yeni başlamadı.
Güzel. Güzel. Benim güzel.
Arkadaşlar çok güzel. Seviyorum.
O şeyi çok kötü yaparım.
Turuncu sende mi?
Farklı bir turuncu arkadaşlar. Bakın bu turuncular farklı. Bu daha iyi. Alkış istiyoruz.
Aynen. Bunun içinde de bakasın.
Arkadaşlar bir şey daha var tabii ki de. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bakmayı unutmayın.
Şu anda gece on ikiye geliyor saat. O, bu videoyu göndermek için saatlerce uğraştım. Bunun için like patlaması istiyorum.
Evet. Like patlaması saatler için, ağaçlar için. Sonra ışık için, telefon için, tablet için, anılarımız için, dünya için,
Elektrik için, patlatmak için, bomba için.
Sen de bomba.